Emcikleteceğim, gel. Emciklemek. Yeni bir tabir olabilir mi? Emcik. Yani emiyor.
<laughs>
Gel.
Hemen çıkardı ağzını.
O dişledi lan.
<laughs>
Ho!
Ses yok abi.
Bakıyor işte. Herkese merhaba. Çağrı merhaba.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugüne kadar ev çektik, tarla çektik, arazi çektik. Ondan sonracıma villa çektik. Her türlü gayrimenkul çektik YouTube kanalımız için.
Evet.
Şimdi farklı bir şey çekiyoruz. Bugün ne çekiyoruz?
Besihane.
Bugün büyükbaş, küçükbaş hayvanlar için besihane çekiyoruz. Süper bir yer. Burada böyle girdik şimdi kapıdan başlayalım hemen videomuzda bir taraftan. Vakit kaybetmeyelim. Girişi yaptık.
Yoldan geldik abi.
Yoldan geldik, girdik. Komple tel örgüyle çevrili. Burada bizi böyle güzel bir ne cins acaba? Ha bir bizi karşılıyor.
Bakalım.
Merhaba. Sevebilir miyiz seni? Gel küçük küçük. Gel.
<laughs>
Tamam, panik yok Çağrı. Tamam tamam. Çağrı, burası toplam 6100 metrekare.
Oo, bayağı büyükmüş.
Bayağı büyük. 1500 metrekaresi kapalı alan. Şimdi böyle böyle taş döşeli özel yapılmış. Girer girmez sol tarafta bizi bir ev karşılıyor. Burada bir dakika bir duralım. 4+1 160 metrekare yerden ısıtmalı. Bak besihanede yerden ısıtmalı ev yapılmış.
Vallahi süper. Büyük lüks abi.
4+1 burada evi var. Tamam, hazır. Bu solda. Sağdan geldiğimizde burada bir duralım. Bak burada şöyle yine geniş bir alan var. Ha, söylemeyi unuttuk. Kendine ait kaç kavaydı?
50 kilowatt.
50 kava elektrik var. Sondaj suyu var. Bir de şebeke suyu da var besihanemizin.
Şebeke suyu da var.
Şimdi böyle girdik. Bu arada burası kurulu düzen teslim edilecek. Yani kurulu düzen dedim, her şey kalacak. Makineler kalmayacak. İneklerimiz kalmayacak. Onları alacağız. Süt sağım sistemi var. Son teknoloji. O kalacak. O burada hediye. Hediye. Girdik şimdi böyle.
Güzel.
Şöyle geniş bir alan bizi karşılıyor. Şimdi Resul şöyle geçelim. Bak kapalı alan, komple kapalı alan, özel hayvanlar için korunaklı bir alan yapılmış.
Kamera sistemi bile var ya.
Kamera sistemi bile var. Evet, ben de yeni fark ettim onu. Şurada küçük kuzularımız var. Kuzulardan başlayalım mı?
Başlayalım.
Kuzulardan başlayalım. Burası böyle kurulu sistem teslim edilecek. Ya burası ne olur? Örnek veriyorum. Böyle ben şehir hayatından sıkıldım. Doğa işi. Hem para kazanacağım hem böyle takılacağım diyenler özel. Bu arada burası Denizli merkeze 1 saat mesafede Çal Karakaya köyünde.
Evet.
Çal yakın, Denizli bilenler bilir zaten. Çal zaten güzel bir ilçe. Şarap ve üzüm meşhur burada. Üzüm.
Meşhur.
Ha. Bak geldi bak. Gel şu tarafa gel. Gel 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 gel.
Hemen gel.
Gılı gılı.
Biraz besle onu istiyorsan abi.
Gılı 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 gılı. Gılı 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 gılı. Ne vereceğiz ona? Git.
Al abi.
Ver bakayım.
Al abi.
Gel gulu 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 gulu. Gel gulu gulu gulu. Gulu gulu burada gulu gulu. Gel.
Hemen çıkardı ağzını.
O dişledi lan.
<laughs>
Ya bu ne kadar güzel ya. Gel bir daha gulu gulu. Şuraya sok şuraya.
Bak. Bak. Bir daha. Evet. Bayağı bir yaladıktan sonra artık süsmez ya.
Ama süsmesin abi.
Oğlum o evcil bunlar ya. Bunlar şey değil. Bak. Bak. Gulu gulu. Gulu gulu bak. Isırıyor bak. Evet. Buradan esas büyük başların olduğu yere doğru gidelim Çağrı. Çağrı. Sen böyle bir yer ister misin?
Vallahi.
Şehir hayatından uzak.
Vallahi şehirden bazen insan sıkılıyor ya.
Bazen istiyor insan değil mi? Evet.
Böyle köy yerine güzel havası olan bir yere geleyim diyor.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Girdik. Şimdi bura bayağı büyük. Şimdi hemen sağ tarafta özel süt sağım tankımız. Bak sütler sağılıyor, burada toplanıyor. Bu soğutuculu, tamam mı? Süt bozulmaması için çeviriyor bir de bu makine. Bu makineyi bilenler daha iyi bilir tabii, teknik bilgi. Biz o kadar bilmiyoruz. Bu sistem ve sağım sistemi komple burada kalacak. Bu hediye. Şimdi girdik. Burası geniş bir alan ve burada bak bunlar özel cins ha. Bunları vermeyeceğiz tabii.
Biliyor musun abi cinsini?
Bunlar oğlum senin cinsin ne? Ha, hu dedi oğlum, dedi ya.
O da bilmiyor. O da bilmiyor. Bilmiyor abi.
Hu dedi. Cinsin ne senin? Ha, o da o korktu, ben korktum ha. Evet burada gidiyoruz. Bu alan komple büyükbaş. Ana ne kadar iyiler maşallah, süte bak, bereket.
<laughs> Maşallah.
Maşallah subhanallah. Hadi bakalım. Evet burada saman balyalarımız Resulcüm gösterebilirsin, böyle yığılmış. Böyle hazır düzen ya. Direkt hayvanları alacaksın, ekipmanları koyacaksın. Burada hemen bir iki günde başlarsın burada hemen.
Hemen başlayacağım.
Zaten şu an aktif burası. Besihane olarak çalışıyor. Abicim bunlar maşallah ne kadar tosun lan.
Bunlar iyi, iyi beslenmiş abi.
Gel gel korkma. <laughs> Ulan oğlum oynama benimle. Gel sen de yapalım mı senle de gel. Peki iyi. Hadi gidelim. Gel bir daha yapacağım. Tamam gel, gerçek yapacağım. Kandırmayacağım gel. Oğlum onun sütü kesilir falan bir daha. Şş, yapma, korkutmayalım hayvanları.
Korkutmayalım abi.
Burada traktörümüz böyle içeride traktör bile gezebilecek, yani makineleri çalıştırabilecek bir düzen var. Komple böyle kapalı hayvanların gezinebileceği alan. Ya mesela oradakiler dışarıda, içeride ayarlanabiliyor. Aa bak.
Aa, gençler.
Bızağlar burada. Bunlar biraz da orada daha küçükleri var.
Orada yeni doğanlar var.
Gördün mü? Şu şimdi ağızlarına bir şey takmışlar bir iki tanesinde. Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Ben de bilmiyorum.
Takipçilerimize soralım.
Bilenler söylesin.
Şimdi orada bir çekelim gösterelim. Şimdi şu ağzını çekiyor musun hayvanın? Ağzına bak bir şey takmışlar. Burnuna. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen takipçilerimiz varsa lütfen yorumlarda bize belirsin. Bunun, bu hayvanın ağzındaki şey ne işe yarıyor? Ben bilmiyorum, böyle değişik.
Burnuna takılmış gibi abi.
Burnuna takılmış. Evet. Gelin bakalım. Gel. Gelin.
Abi tanımadıklarının yanına yaklaşmıyorlar.
Hayır ama baktılar bak hizaya geçtiler. Sağa dön, sola dön. Kalk. Bak askeri eğitim veririm valla. Şuna bak. Bak sola dön, sağa dön. Hoba! Bak görüyor musun? Tamam hadi gidin artık.
Hadi oynayın.
Dağılın hadi. Eğitim bitti. Dağılın hadi. Tamam. Şimdi bak orada minikleri var. Daha bunlar yeni olmuşlar. Çağrı bunlar var ya süt emiyordur daha süt. Aa seni takip ediyor bak. Çağrı seni çok sevdi. Gel. Şimdi Çağrı gel.
Buyur abi.
Bunları bir sevmeyelim mi?
Bir sevelim.
Bir sev bakalım sen bir şöyle şey yap bakayım bir. Gel de.
Gel bakalım. Gel.
Gel de. Pis pis gel pis pis.
Gel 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 gel.
Emciklettir oğlum. Hadi.
Gel.
Az önce emcikliyordu.
Şu şey yaptı da.
O mu emcikledi? Ha bu yapıyordu. Gel.
O yapıyordu. O da uykusu var herhalde.
Gel. Kıs kıs kılı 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 kılı. Gel. Gel sana o. Bunlar bizi takip ediyor ha. Gel.
Yem yok ki.
Oğlum bunlar yerdekiler yem zaten hep.
Çağrı ne yapıyorsun? Oha, parmağını keser.
Abi. Aa.
Ne yapıyorsun?
Abi parmağımı yakaladı.
Bırakmıyor mu?
Bırakmıyor.
Ben de deneyebilir miyim?
Bilmiyorum abi. Bırakırsa deneyelim. Bırak yavrum.
Ben de yapacağım.
Bırak yavrum.
Ne?
Bırak.
Gel.
<laughs> Yok.
Acıtıyor mu?
Bir dene abi.
Gel. Biliyorum da ben korkuttum biraz ondan. Gel gel.
Korkacak bir şey yok abi.
Tamam tamam. Bir dakika gel.
Vakum yapıyor.
Gel. Eni. Titriyor bu. Bebiş daha bu bebiş. Gel gel. Gel lan. Tamam deneyeceğim artık. Korkmayacağım. Hadi gel. Tamam bu sefer yapıyorum.
Kaçıracaksın abi.
Şu parmağım olur mu? Parmağım olur mu?
Olur abi.
Gel. Emcikleteceğim gel. Emciklemek. Yeni bir tabir olabilir mi? Emcik. Yani emiyor. Süt sanıyor bunu hayvan ne yapsın? Gel.
Yapsın yazık.
Gel. Tamam sen beni şey yap. Ha, kolumu yala. Diş var oğlum.
Yok abi dişmiş yok ya.
Vallahi bana acıdı biraz lan. Değil mi?
Orayı parmağını sok.
Gel. Tamam gel gel. Bu sefer yapacağız gel.
Hı, korkma ya.
Aa, öpecektim tam kaçtı.
Öpülürüm abi.
Öpülür ya hayvan niye öpülmez? Gel. Gel bebiş.
Kafa atar, dikkat et.
Ha, bu mu atacak kafa? Gel. Tamam bu sefer vereceğim parmağımı hadi. Tamam bu sefer çek. Resul veriyorum. Hangi parmağını vermiştin sen? Tamam gel.
Gel.
Gönül götü başı dağıt.
Gel. Gel.
Gel tamam bu sefer veriyorum.
Gel. Gel. Ha. Ha. Sakin. Koyuver abi, bir şey yapmayacak ya.
Sen bir denesene bir daha yapsana bir. Neyse Çağrı gösterdi zaten. Ben biraz şey yapamadım çok. Bu da ister ama yazık. Bu daha küçük ondan bak gördün mü?
O bilmiyor abi.
Neyse hadi yavaştan dışarıya doğru gidelim. Samanlar falan ama şey gayet dolu dolu yer. Evet, son kez bir özetleyelim. Toplam 6100 metrekare, 1500 metrekare kapalı alan var. 4+1 ev var. Elektrik var, 50K var. Şebeke suyu var, sondaj suyu var. Süt sağma sistemi komple yanında hediyeli.
Vallahi her şey varmış abi.
Denizli merkeze 1 saat uzaklıkta. Ben şehir hayatından sıkıldım, böyle hayvancılık yapacağım, deneyeceğim, başlayacağım. Hobi olarak yapacağım, geçim kaynağı olarak yapacağım. Yani hayvancılık yapacağım ben, büyük baş mı küçük baş diyorsa hazır kurulu düzen buraya sahip olabilirsin. Fiyatına da destek olacağız.
Tabii.
Evet, şimdi Çağrı, şurada bir hayvanların dış alanda da bir hava alsın anlamında
Açık alan gibi.
yeri de var böyle, hani bu tarafı da ayrılmış. Oraya da bakalım, bir gösterelim. Bak burada dinleniyor bu hayvanlar. Oh!
Abi o sarı şey ne ya?
Ha, görünüyor mu o sarı şey? Ben onu biliyorum, anlatayım mı sana?
Anlat abi, merak ettim ya.
Görünüyor mu Resul? Bak o sarı şeyler hayvanı kaşıma aparatı.
Aa.
Kaşıdığınca süt verimi artar. Biliyor muydun sen bunu?
Ben bilmiyordum ya.
Ben söyleyeyim sana. Ona değiyor hayvanlar, böyle bilerek kaşınırsa süt verimi artıyor. Bu gerçek.
Ha, kaşınca rahatlıyor hayvan.
Tabii süt verimi artıyor.
Güzelmiş.
Ho!
Ses yok abi.
Bakıyor işte. Ho!
Tam Milka ineği değil mi abi o?
Şu Milka ineği. Sütlere bak, damara bak. Çekiyor, gösteriyor mu kamera? Bak bak. Şuna baksana maşallah ne kadar sütlü. Ho! Kala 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 kala.
Abi bir de buranın hava suyu da güzel ya.
Hava çok güzel zaten.
O da etkiliyordur hayvanları.
Etkiliyor tabii canım. Geliyor bak. Çağırdım geliyor bak. Ho! Gır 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 gır.
Sonunda biri geldi bak.
Vallahi bir tanesi geldi. <laughs> Beni dik... Aa durdu. Gel. Ho! Gır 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 gır. Kaldı orada. Gel. Gılı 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 gılı. Gel. Ho! Gel. Gidiyoruz bak. Çağrı. Besihanemizin tanıtımı bitti.
Vallahi güzeldi.
Bugün farklı bir yer tanıttık. Normal konseptimizin dışında oldu. Arkamızda gördüğünüz bu alanı içine girdik. Her şeyini gösterdik. O zaman bizi takip etmelerini isteyelim. Takipçi hani izleyenlerin.
Ediverin bir zahmet.
O evet, şöyle bir butonları koyarsın Resulcüm. Ben hayvancılığa başlamak istiyorum. Denemek istiyorum. Ya da biliyorum yapmak istiyorum. Yani ben küçük baş veya büyük baş hayvancılık yapmak istiyorum diyorsan burası süper. Yani çünkü düzen hazır. Şimdi sen sıfırdan bir yer aldın, yapmaya kalksan dünya para, dünya maliyet.
Baş edemezsin abi.
Burası böyle kurulu, hazır düzen verilecek. Hemen bir gün iki günde başla faaliyete. Hayvanları getir başla. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel bir tanıtım oldu.
Güzel oldu abi.
Güzel bir tanıtım oldu. O zaman bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeyi, videolarımıza yorum yazmayı, beğenmeyi, like atmayı ihmal etmeyin, esirgemeyin. O zaman kapatalım. Ne diyelim? Görüşmek üzere. Bay bay.